Taksi, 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 taksi! Allah Allah! Taksi, taksi!
Ah!
Dikkat etsene ulan hayvan!
Özür dilerim, fark etmedim su birikintisini.
Ah, siz miydiniz, affedersiniz. <laughs>
Kader hep ters düşürüyor bizi. Gelsenize, gideceğiniz yere kadar bırakırım sizi.
Yok canım, rahatsız etmeyeyim. Bu fırsat kaçırılır mı oğlum?
Vasıta bulamazsınız bu saatte. Hadi gelin.
Matrak bir şey bulsam da havayı yumuşatsam.
Üstünü başını da berbat ettim adamın. Nereye bırakabilirim sizi?
Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Vaktim var, İstediğiniz yere bırakabilirim.
Yemeğe gelir mi benimle? Allah belamı versin benim. Acemi çaylak oldum bu kızın yanında.
Nereye gidiyordunuz?
4'e kadar ben de boşum. Kadın Haklarını Koruma Derneği'nde bir konuşma yapacağım da bugün.
Kadın Hakları Derneği, enteresan. Dinlemek isterdim konuşmanızı.
<laughs> Siz gelirseniz konuşamam.
Yalan olduğunu söylemem, merak etmeyin.
Yemeğe gelir misiniz benimle? Şu boşanma davasını konuşurduk.
Kavga etmeye niyetim yok bugün.
Özür dilerim, kabahat bendeydi. Sinirlerim bozuk biraz. Gelir misiniz?
Nereye gideceğiz?
Sahil yoluna dönelim, Boğaziçi'ne doğru.